Arkadaşlar bugün sizlerle YouTube kanalı çekeceğiz.
Hmm, evet.
Anne okula gitmek istemiyorum.
Bebeğin yüzüne ne olmuş kızım?
Ben karaladım.
Chucky'ye dönmüş.
Aydıncıkta.
Chucky katil bebek olmuş kızım bu.
Kes git. <laughs>
Evet.
Kızım. Ne oldu anne? Bugün okul var. Anne ya ben okuldan korkuyorum. İlk gidişim sonuçta. İlk zaman herkes korkar kızım. Sonra çıkışta anne ben biraz daha kalacağım diyeceksin, ben biliyorum. Öyle demem. Neyse hadi gidiyoruz. Yavaştan okula gidiyorlar.
Evet, okulun yolunu tutuyoruz arkadaşlar. Okulumuz neresi? Hemen okulumuzu da gösterelim. İlerliyorlar, ilerliyorlar, ilerliyor.
Burası deniz. Şuradan geçecek.
Deniz kenarından geçelim, evet.
Kızım karşıdan karşıya geçiyoruz. Araba gelebilir. Elim tut.
Evet, yaklaştık.
Okul görüntü.
Okul yakınmış zaten ya. Wow, okul çok güzelmiş.
Merhabalar.
Okula bakar mısınız?
Yeni mi geldi? İşte bu da öğretmeni.
Evet. Evet, ben şu tarafa kayayım. Okulun girişi orası mı?
Burası.
Tamam. Bakın arkadaşlar, asansör bir okul.
Anne, ben annenle biraz konuşacağım. Sen içeride arkadaşlarını oyna, tamam mı? Ben seni çıkartayım sonra ineceğim.
Tamam. Üst katta sınıf arkadaşlarım var.
Merhaba. Sen arkadaşlar kendini tanıt, ben de öğretmenle bir şey konuşacağım yani annenle.
Hmm.
İlk ya buraya ilk. Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Ela.
Ela.
Benim ismim de Derya, benim ismim de Ayşe.
Ayşe, ne kadar tatlıymış isimlerin.
Memnun oldum.
Memnun oldum tanıştığımıza. Evet, ne kadar tatlı çocuklarsınız siz öyle. Otur bakalım yanımıza demişler, değil mi?
Hı hı.
Ben ilk gün olduğum için korkuyorum demişti mi kızım?
Hayır, onu belli etmiyor.
Belli etmiyor mu korktuğunu?
Hı hı. Sonra öğretmen gidince ağlayacak.
Hmm. Tamam. Ama yavaş yavaş süremiz ilerliyor.
Ya anne, biraz zor.
Tamam, biraz daha çekelim ama devam edelim.
Ya, öğretmenim istiyorum. <laughs>
Ağlıyor.
Evet, şimdi bunları konuşturmaya geçelim.
Hı hı.
İlk geldiği kişiler de biraz şey yapabilir aslında. Çok ağladı. Anne çıkıp da gelmek istemeyeceğim dedim, ben biliyorum ama bizim okul çok güzeldi. Ona iyi bakacağım. Merak etmeyin. Lütfen.
Evet arkadaşlar, öğretmen sınıfa çıkmıştı hatırladığınız gibi.
Hı hı.
Ve baştan yapıyorum.
Burası öğretmenin masası mı?
Evet. Çocuklar, ben telefonla konuşmam gerek bahçede. Siz burada bekleyin.
Tamam, öğretmen gidiyor. Telefon görüşmesi yapacakmış arkadaşlar. Bu üç arkadaş da anlaştı mı acaba? Aralarında neler geçiyor, neler konuşuyorlar? Ben çok merak ediyorum.
Aysel.
Asansörle indi öğretmen. Gördüğünüz gibi bahçeye gitti.
Burası da bahçe. Evet, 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 evet.
Hmm.
Evet, çocuğunuz biraz... Ah, ben yeni geldim arkadaşlar. Ben biraz korkuyorum. Öğretmenim nerede? Biz sana bahçenin yolunu gösteririz. Öğretmenim bahçede.
Zil mi çaldı? Dışarı mı çıkıyorlar?
Yo, dışarı çıkmıyorlar. Zil çalmadı.
Hmm.
Bu öğretmenine gitmek için bahçe yolunu gösteriyorlar.
Tamam. Öğretmenin yanına götürüyorlar.
İşte asansör yukarıda zaten.
Asansöre biniyorsun.
Asansör bir aşağı inebilirsin. Ben aşağı kadar gelip şimdi çıkacağım.